Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizi birisiyle tanıştıracağım. Bakın.
Aynen.
Bakın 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 bakın. Efe. Selam ver bakayım arkadaşlara. Efe selam versene.
Verdim ya, daha ne istiyorsun işte, al.
Yemeğim hazır.
Çok soğuk.
Tamamdır. Arkadaşlar birazdan oyun videosu gelecek. Takipte kalmayı unutmayın.
Yayın açacağız birazdan arkadaşlar.
Yo, yayın açmayacağız oğlum. Yayın açılmıyor. on sekiz abone, on sekiz yaşından yaştan sonra. Arkadaşlar yayın on sekiz yaşından sonra gelecek. Haberiniz olarak.
Sanki on sekiz yaşına kadar sürdürecek ya.
<laughs> Abone ol. Arkadaşlar on dokuz aboneye düştük. Niye? Niye? Niye?
Hesabımın on yedi abonesi vardı galiba.
Benim on dokuz. Ağla. yirmi bir aboneydik. Düştük.
Ben de ben kaçtım lan?
on beşe. Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
kırk iki idim ben en son, on sekize düştüm.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.